Tüm İşçi Emeklileri Dul ve Yetimleri Derneği Genel Başkanı Satılmış Çalışkan otuz Haziran Emekliler Günü dolayısıyla açıklamalarda bulundu.
otuz Haziran Emekliler Günü nedeniyle tüm İşçi Emeklileri Dul ve Yetimler Derneği Genel Başkanı Satılmış Çalışkan açıklamalarda bulundu. Günün anlam ve önemine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Başkan Çalışkan, Emekliler Günü'nü kutladı.
otuz Haziran Çarşamba günü saat on üç otuzda Emekliler Platformu temsilcileri olarak atamızın mozolesine çelenk konacaktır. Tüm ülkemizde teşkilatlarımızca pandemi kur-, kuralları kapsamında Emekliler Günü ve haftası kutlanacaktır. Tüm emeklilerimizin Emekliler Haftası'nı ve Emekliler Günü'nü kutlar, sağlıklı, mutlu yaşamlar dilerim.